Merhabalar arkadaşlar, Y K S tercih süreci başlıyor. Sonuçların açıklanmasından sonra YÖK bir açıklama yaptı ve tercih robotunun e, yayınlandığına yer verdi. YÖK Atlas sayfası üzerinden yayınlanan tercih robotunu nasıl kullanacağıza dair detaylara biz bu videomuzda yer vereceğiz. Şu şekilde yokatlas nokta gov, yokatlas nokta yok nokta gov nokta tr adresine geldikten sonra üstte şu şekilde tercih sihirbazını göreceksiniz. Lisans ya da ön lisans tercih sihirbazını e, işaretleyin. Biz mesela ön lisanstan size gösterelim. Ön lisans tercih sihirbazını tıkladığınızda tabi e, sayfada yoğunluk yaşandığı için bu şekilde biraz geç gelebiliyor. Lisans tercihi de açalım. Lisans açıldı. Buradan gösterelim. Diyelim ki lisanstan bir bölüm tercih edeceksiniz. Şurada öncelikle puan türünü seçiyorsunuz. E, eşit ağırlıktan puan türünü seçip mesela yani sayısalcıysanız sayısalcı, sözelciyseniz sözelci. Sonra sağ tarafta e, puan aralığı karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burada kaç puan aldığınızı veya başarı sıralaması daha doğrusu karşınıza çıkıyor. Burada diyelim ki siz Türkiye'de on bininci oldunuz. <clears throat> on bin ve sonrasındaki tüm bölümleri tercih edebiliyorsunuz zaten. E, bu nedenle diye sekiz bin beş yüzden elli bin arası olan, hani sıralaması elli bine kadar olan bölümleri şu şekilde seçebiliyorsunuz arkadaşlar. elli bin tam sekiz bin beş yüz ile elli bin arasını uyguladığınızda şu şekilde hangi bölümleri tercih edebileceğiniz karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Mesela bakıyoruz, Marmara Hukuk geliyor. Şurada tabi yerleşen iki bin yirmi üç kırmızı, e, bordo, mavi, yeşil. Şu şekilde e, geçen sene, önceki sene, ondan önceki sene hangi taban puanla bölümlerin kapattığını görebileceksiniz arkadaşlar. Aynı sistemi ön lisansta da tercih edebilirsiniz. Puan türünde T Y T'yi seçiyorsunuz. Daha sonra şurada şu an sayfa geç açıldığı için açılmıyor tabi. T Y T'de puan aralığı karşınıza çıkacak. Puan aralığını seçerek şu şekilde çıktı şimdi. Mesela üç yüz puan aldıysanız işte iki yüzden üç yüz mesela yirmi beş yirmi puan aralığındaki tüm bölümleri şu şekilde karşınıza çıkarıp hangi bölümleri tercih edeceğinize karar verebilirsiniz arkadaşlar. Finans yediyi takipte kalın. Y K S duyurularından bildirimden haberiniz olsun.